Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın düzenlediği on dokuzuncu Geleneksel Halı Saha Futbol Turnuvası heyecanı devam ediyor. Çeyrek final maçları bugün oynanacak. İlk maçta Erko Vize ile Lider Spor karşı karşıya gelecekler. Ekranın e, sağında Erko Vize'den Erol Bey var, solunda da Hakan Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz.
Hoş bulduk.
Evet, artık çeyrek final maçları oynanacak. Lider Spor son maçta ilk iki şansını kaybetmişti. Erko Vize ise stabil bir şekilde diyebiliriz ki sonuçlarla buraya geldi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla biz Lider Spor olarak şahsen bu turnuvaya çok uzun yıllardır katılıyoruz. Hep çeyrek final, yarı finaller, finaller genelde kalıyoruz. O yüzden kaybetmiş bir şeyimiz yok bizim. Hayırlısıyla çıkacağız çeyrek final maçımıza. Nasipse kazanmayı düşünüyoruz. Kazanacağız. Yarı final ve finale gitmeyi düşünüyoruz.
Biz de Hakan abinin dediği gibi inşallah güzel bir maç olsun istiyoruz. Centilmence, fair play kuralları içerisinde. Biz de dediğimiz gibi yani şanssız sakatlıklar geçirdik bu sezon. Arkadaşlarımızı kaybettik. Onun da etkisi var tabii bu oyunumuzun içerisinde. Çünkü hazırlık maçlarında çok iyiydik. Çok iyi hazırlanmıştık. İşte kalecimiz olsun, orta sahadaki arkadaşımız olsun. Onları sakatlıktan dolayı kaybettik. Şimdi bir maça çıkacağız. Bu artık grup aşaması değil, eleme maçı. Ona göre oynayacağız. Kontrollü bir şekilde. Elimizden gelen en iyisini sahaya yansıtmaya çalışacağız. İnşallah da galip geliriz. Bakalım.
Lider Spor'a biz önceki maçta alakalı bir soru sormak istiyorum. İkinci yarıda özellikle yani oyundan koptuğunuzu gördük psikolojik olarak. Belki de şu ana kadar en kötü maçınızdı diyebilir miyiz son maçta? Özellikle ikinci yarı.
Şöyle diyelim, ilk yarı maç çok güzeldi. Fakat ikinci yarı hani söylememek gerekir belki ama rakip takımdaki bir ve iki arkadaşımız biraz oyunu gerdi. Hakemle fazla uğraştılar. Hakem de oyunu kopma derecesinde bıraktı gibi oldu.
Biz de daha fazla sertlik ve sıkıntı olmasın diye e, maçı bıraktık diyebiliriz. Sonuçta bunun ucunda çeyrek final, yarı final, finaller illa oynayacak iki takım da. Biz yıllardır bu turnuvaya belki bir e, lider spor olarak sekiz dokuz kere katılmışızdır. Ben iki bin dörtten beri katılıyorum. yirmi seneye geçmiştir. Genelde hep bu maçları biz yaptık ettik. E, hepsinde de biz sekiz senenin belki altı senesinde lider olarak bitirdik. Ama bazen şampiyonluk alamadık. Bazen yarı finalde eğlendik. Bazen finalde, bazen çeyrek finalde eğlendik. O yüzden o hırsı biz attık. Ama dediğim gibi genelde bazı genç arkadaşlarımız biraz sinirli oluyor. Bazı olgunlarımız da yapacaklarını yapamayınca gençlere karşı sıkıntılı davranıyor. Ee, rakipten kaynaklı diyelim ama sonuçta hepimiz biriz. Bu muhasebeciler turnuvası. Bütün hepimiz, o kimse ben de oyum. Ben de sinirleniyorum, onlar da sinirlenebilir. Ondan gerekçeli olmuştur. Ama e, bu turnuva, bu futbol, hırs, azim her şey olması lazım. Genelde böyle geçecektir bu maçlar.
Biz de iki takıma da başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Rakibimize de başarılar diliyorum ben.
Ben de başarılar diliyorum. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın düzenlediği on dokuzuncu Geleneksel Halı Saha Futbol Turnuvası heyecanı devam ediyor. Çeyrek finalde günün ikinci maçında S G K Spor ile İbrahim Aygün İnşaat takımları karşı karşıya gelecek. Ekranın sağında S G K Spor'dan Ayhan Bey var. Solunda da İbrahim Aygün İnşaat'tan Gökhan Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, zorlu bir mücadele olacak iki takım açısından da. Sert bir maç olacak. Özellikle iki takım da e, dirençli ve kondisyon yüksek bir şekilde maçlarını izledik. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şimdi öncelikle bizim ilk maçlarda e, bir eks- bir arkadaşımız sakatlandı. Sonrasında bayağı bir zorlu mücadeleler geçirdik. Ee, öyle düşe kalka buralara kadar geldik. İnşallah rakibimiz de çok güçlü bir rakip. İnşallah elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz. Rakibimize de başarılar diliyorum. İnşallah elimizden ne geliyorsa yapacağız.
Önce rakibimize başarılar diyorum ben de. Geçen sene de çok hazırlık maçları yaptık. Orada da çok güzel geçti maçlarımız. Kafa kafaya oynadık yani. Güzel bir dostluk var aramızda iki takım açısından. Bakalım, bakalım maçı yenmeye geldik bakalım. Geçen seneden beri hiç şansımız yok. Bera- hazırlık maçlarına yenildik. Bu, e, bu turnuvada da berabere kaldık. İnşallah yeneriz. Sonunda dostluk kazanır inşallah.
Dostluk kazansın diyelim. Evet. İnşallah.
S G K Spor geçtiğimiz sezonun finalisti tabii. Buraları oynamayı bilen bir e, takım.
Finalisti.
Siz geçen sene finalistisiniz ya, buralar oynamayı bilen takımsınız yani çeyrek final, yarı final.
Ya futbolda değişkenlikler olabiliyor tabii, onun her an her şey olabiliyor yani. O yüzden net bir şey diyemem ama bakalım. Tabii kazanmak için geldik ama her şey olabilir. Geçen sene avaraj takımından fark yedik.
Biz de geçen yıla oranla e, şampiyonluk için çok mücadele verdik. Tabii yarı finalde elenmiştik. Tabii her yıl bir adım daha ileriye şampiyonluk için uğraşıyoruz. Bu yılda çok hazırlanmıştık aslında. Bakalım, aksilikler, sakatlıklar peşimizi bırakmadı. İnşallah iyi olan kazansın diyelim.
Biz de iki takıma başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir müsabaka diliyoruz.
İnşallah kazasız belasız, sakatsız olmadan bitirelim inşallah.
İnşallah. Sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın düzenlediği on dokuzuncu Geleneksel Halı Saha Futbol Turnuvası heyecanı devam ediyor. Çeyrek finalin ilk mücadelesinde Lider Spor Erko grup takımını farklı bir şekilde geçerek adını yarı finale yazdırdı. Yanımızda maçın kahramanlarından Melih Bey var. Hoş geldiniz yanımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Evet, ilk yarı tutuk bir ilk yarı izledik iki takım açısından ama ikinci yarıda daha rahattı. İlk maç, bir önceki maçta ikinci yarıda kötüydünüz ama bu maçta daha diri bir Lider Spor vardı sahada.
Evet, e, hatalarımızdan ders çıkarttık. Daha iyi pozisyon almaya çalıştık. Daha, daha garanti oynayarak maça galip, galip geldik. Güzel maçtı. Karşı takımı tebrik ediyorum. Çok güzel mücadeleydi. İyi olan kazansın. Kazandık da. Yolumuza devam edeceğiz bakalım. Hedef şampiyonluk.
Biz de size ve takımınıza başarılar diliyoruz. Sakatlığın olmadığı bir sezon diliyoruz geride kalan süreçte.
Çok şükür, evet, sağ olun.
Metaspor kalitesiyle Sakarya Serbest Muhasebeci Mali Müşavirler Odası'nın düzenlediği on dokuzuncu Geleneksel Halı Saha Futbol Turnuvası heyecanı devam ediyor. Çeyrek finalin son müsabakasında S G K Spor ile İbrahim Aygün İnşaat karşı karşıya geldiler ve mücadeleyi farklı bir şekilde S G K Spor önünde İbrahim Aygün İnşaat kazandı. Yanımızda İbrahim Aygün İnşaat'tan ekranın sağında Hakan Bey, solunda da kaleci Samet Bey var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Merhabalar diliyorum.
Hoş bulduk. Evet, e, zevkli, keyifli bir maçtı. İkinci yarıda özellikle tansiyonun yükseldiği, kırmızı kartların olduğu, gollerin olduğu, yani her şeyin olduğu bir mücadele oldu. Özellikle ikinci yarıdaki sertlik maça damga vurdu.
Yani öncelikle şöyle söylememiz gerekiyor. Yani çok yoğun tempoda bir maç oldu. Belki de bu zamana kadar izlediğim en yoğun tempodaki maçlardan biri oldu. İşte usta ayaklar kendini burada belli ediyor. Yani ben burada usta ayaklardan biri de gerçekten şu anda solumda. Yani gerçekten tebrik ediyorum. Sakat olmasına rağmen maçı koparan oyunculardan biriydi. Yani biraz daha fazla koşarsa Hakan abi gerçekten bu turnuvayı ipi göğüsleyeceğimize inanıyorum ben. <laughs>
Ee, ben de şöyle demek istiyorum. Ee, S G K bu, fur- bu turnuvanın e, favorilerinden biriydi. Onları bu şekilde farklı bir skorla yenmek bizim için gerçekten güzel oldu. Özgüvenimizi tazelemiş olduk. Yarı finalde çıktığımız için, geçen seneki başarımızı tekrarladığımız için çok mutluyuz. Benim iki kasığım da sakat, yırtıklarım var. Bu şekilde de olsa mücadele ediyorum. Bugün de bu akşam da hat-trick yaptım. Elimden geleni yaptım.
Bravo Hakan Kızlar. <laughs>
Ee, Samet kardeşimize çok teşekkür ediyoruz. O bu zamana kadar o taşıdı. Bu maçta ben yardımcı oldum ona. Teşekkür ederiz.
Biz de geride kalan sürede başarılar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Şunu da söylemek istiyorum. Takımıma gerçekten tebrik ediyorum. Sahada kaç kişi kaldık? Dört kişi kaldık. Bir gol attık bir de.
Bir ara dört beş kişi.
<laughs> Gol yemedik, gol attık.
Ben de son bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Ee, son bir şey söylemek istiyorum. Mustafa arkadaşımızı kaybettiğimiz için de üzgünüz.
Gerçekten.
Yarı finalde olmayacak Kırmızı Gören arkadaşlar.
Gerçekten. Olsun. O bizim her zaman yanımızda. Her zaman sahanın kenarında bağırmalarıyla beraber her zaman yanımızda.
İyi akşamlar.
Ve başarılar diliyoruz.
İyi akşamlar.